Kardeşine yazık oldu.
Kim öldürdü onu? Kim? Konuş! Ağan mı? Reşo mı öldürttü söyle! Konuşsana bir adam! Kim öldürdü Kemal'i?
Biri bendim. Sonuna kadar dinle.
Kimdi diğeri? Söyle, çabuk söyle!
Diğeri...
Konuş! Konuş! Kim öldürdü Kemal'imi? Diğeri kimdi? Konuş! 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 Hayvanlar! Hayvanlar! Hayvanlar!
Gurbet elde yaman.
Alo Murat. Çok kötü bir şey oldu.
Nerede? Ne zaman?
Ökkeş mi?
Ablam iyi mi?
Hemen geliyorum.
Çiftlik işlerinde becerikliydi. Karanlık biriydi. İçine kapanık. Pek sevmezdim.
Kemal'den ne istedi?
Bir anlayabilsem. Hakkı sinirime dokunmaya başladı.
Sana düşman gibi bakıyor.
Gibisi fazla.
Cep telefonunu incelemeye alıyoruz savcı bey.
Evet hemen. Sence nasıl olmuş?
Uzaktan ateş edilmiş. Bence profesyonel biri, keskin nişancı. Sen devam et başçavuş.
Emredersiniz komutanım.
Ateş etmemişsin.
Fırsat olmadı.
İyi ki olmamış Zeyno Ana. Nereden ateş edildiğini gördün mü?
Hayır.
Ses ne taraftan geldi?
Her taraftan.
Peki kaç el ateş edildi?
Üç el.
Ökkeş'in telefonundan sonra niye bizi aramadın Zeyno Ana?
Kim olduğunu bilmiyordum. Ayrıca aklıma bile gelmedi.
Neden?
Anlayamazsın.
Sen hele bir dene.
O an, Kemal'in katilini söyleyeceğim dediği an, içimde köpekler havlamaya başladı. Kemal'in acısı. Uyuyan bir yılandı. Uyandı. Kıvrandı, kıvrandı. Sonra uzaktan av borularının sesi geldi. Ben kalktım buraya geldim.
Şimdi anladın mı komutan?
Bu Ökkeş'in telefonu, bu listesi. Listeye bakılırsa komutanım, Ökkeş en son Zeyno Ana'yla konuşmuş.
Şu numarayı gördün mü?
Numarası.
En çok onunla konuşmuş.
Bazen günde birkaç kez. Bu numarada mutlaka bir iş var ama gel de yakala.
Zeliha'yı getirttiniz mi?
Getirttik dışarıda.
İyi. Başlayalım o zaman.
Emredersiniz komutanım. Buyurun.
İyi akşamlar Üsteğmen.
İyi akşamlar. Oturun lütfen. Sizin için zor bir gün olmalı.
Ben en son duydum. Diğerleri için daha zor.
Neden en son siz duydunuz?
Evde değildim.
Neredeydiniz?
Dışarıda.
Bir ismi var mı? Yani dışarısı dediğiniz o yer, her neresiyse bir ismi.
Efer beni gurbetiye beke.